En iyi spor yürümektir derler ama şimdi gerçekçi olalım diyoruz. Kaçımız yorulmadan düzenli olarak yürüyoruz? Özellikle de günün telaşı içinde acaba. İşte spor salonları bu amaçla bize en büyük hizmeti sunuyor ve her alanda orada bedenimizi çalıştırabiliyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Çankaya'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Anka Gençlik Spor Kulübü'nden seslenmekteyiz. Yanımızda değerli hocamız Sayın Mustafa Kalender beyefendi de bulunmakta. Bakalım yıllara dayalı tecrübesiyle bu sektöre hizmet veren bir işletme olarak verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Mustafa Hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Efendim bu yoğun tempo içerisinde bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve zamanınızı bize ayırdığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. Şimdi hocam biliyorum özellikle sizler otuz yıl aşkın bu sektörün içerisinde hizmet veren ve sporun içinden gelen, bugün de burada son derece kaliteli hizmetlerinize gençlerimize özellikle bu konuda eğitimler ve hizmetler veren birisiniz. Ben tabii ki biraz Anka ile ilgili bilgiler almak istiyorum. Ankara'nın spor kulübünün kuruluşu, verdiği hizmet, tercih edilme sebepleri, hizmet kalitesi gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ama değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtalım istiyorum. Sayın Mustafa Kalender kimdir? Kaç yıldır sporun içerisinde yer almaktasınız efendim?
Ee, Mustafa Kalender bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu ve seksen dört yılından bu yana milli sporcu, uluslararası hakem e, ve üst düzeyde yöneticilik, federasyon e, başkan vekili olarak görev yapmış biridir efendim.
Sporun içinden gelen birisiniz ve uzun yıllardır da bu spordaki bilginizi, birikiminizi, tecrübenizi bugün buraya gelen gençlerimize, miniklerimize, çocuklarımıza aktarmak üzere görev yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi burada verilen hizmete değinmeden önce biraz konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
Burası iki yüz metrekarelik bir alandır efendim.
iki yüz metrekarelik bir alan ve kaç tane çocuğumuza aynı anda burada hizmet verebilmekteyiz?
Aynı anda on iki on dört tane çocuğumuza hizmet verebiliyoruz.
on dört çocuğumuza aynı anda hizmet veriyoruz. Bu oldukça ciddi bir sayı sayılır ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim? Burada kaç kişilik bir uzman ekip var?
üç kişilik bu uzman ekibimiz var.
Onlar da sizler gibi uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro.
Evet, evet, evet.
Size gelen gençlerimiz ve aileler, özellikle tercih eden aileler nerelerden gelmekte efendim bölge olarak?
Şu anda bölge itibariyle Ankara'nın her tarafından gelmekteler efendim.
Sadece Çankaya'ya sınırlı değil.
Sınırlı değil.
Ankara'nın her yerinden gelen gençlerimiz var.
Evet.
Onlara da burada hizmet veriyorsunuz. Şimdi burada verilen hizmeti biraz açalım. Anka Gençlik ve Spor Kulübü özellikle gençlerimize hangi konularla hizmet verir, neler öğretir?
Bizim buradaki amacımız e, eskrimde gençleri eğitmek, eskrimde profesyonel anlamda çocuklar yetiştirmek, e, gençlerimizi spora yönlendirmek, bu eskrimin güzelliklerinden faydalanmalarını sağlamak. Eskrim e, çok aristokrat bir spor, çok nezih bir spor.
Kesinlikle.
Çocuklarımızın kendi ayakları üstünde durabilmelerini, reflekslerini, kendi iradelerini ortaya koyabilmelerini, ve e, birçok kişisel alanda çocuklara katkı sağladığını düşündüğümüz bir spordur.
Bedensel ve ruhsal gelişimlerine oldukça faydalı olduğu bir spor yapmakta ve özellikle kendilerini ifade etme konusunda da burada aldıkları eğitimin mutlaka yaşamları boyunca onlara olumlu katkıları, faydaları oluyor diyelim. Şimdi hocam özellikle bugün baktığımızda bölgede, sektörde bu sektörün en iyilerinden birisiniz. Fakat bu sektörde yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı yerlerde firmalar da var. Özellikle velilerin ve öğrencilerinizin sizleri tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikler nedir efendim?
En önemli özellikleri biz bu işin hakikaten e, mutfağından geliyor olmamız. Yetiştirdiğimiz sporcular Avrupa derecesi, Akdeniz Oyunları derecesi, yirmi üç yaş altı geçen hafta e, bir sporcumuz yine Avrupa üçüncüsü oldu. Yetiştirdiğimiz sayısız Türkiye şampiyonu gençlerimiz, e, bunlar bizim referanslarımız diye düşünüyorum.
Geçmişte yaptıklarımız geleceğimizin teminatı olarak görünür.
Evet, teminatıdır kesinlikle.
O yüzden de sizleri tercih ederler diyebiliriz. Evet, bu sektörde en iyilerden birisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Anka Spor Kulübü'nün, Anka Gençlik ve Spor Kulübü'nün özellikle gelecekle ilgili projeleri neler neler yapmayı planlıyorsunuz?
Gelecekle ilgili projelerimiz olimpiyatlarda mutlaka yer almak istiyoruz. Şu anda iki tane sporcumuz e, bakanlığımızın ve genel müdürlüğümüzün e, T O M adı altında, yani Türkiye Olimpiyatları Hazırlama Merkezi adı altında iki çocuğumuzu olimpiyatlara hazırlamaktayız orada.
Onlara şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Ankara, Çankaya ve sektörünün en iyisi Anka Gençlik Spor Kulübü'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.